Değerlendireyim demiş. Zengin bir kişi. Rivayet odur ki Trump'a bir mektup yazmış. Mektupta şöyle demiş. Kendinden bahsetmiş. İşte 20 yaşındayım. Dünya güzeliyim. Şöyle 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 güzelliğim var. Bu güzelliğimi mankenlik yaparak harcamak istemiyorum. Sizin gibi zengin biriyle evlenmek istiyorum. Sizden iki şey rica ediyorum. Bir, sizin gibi zengin bir kişilerle nerede nasıl tanışabilirim? İki, kişinin gönlünü nasıl fethedebilirim? Bana bu konuda yardımcı olursanız sevinirim demiş. Yine rivayet odur ki Trump bayana şöyle cevap vermiş. Demiş sevgili hanımefendi, açık konuşmuşsunuz, ben de size açık olacağım. Bir demiş, bizim gibi işte 20 yaşında olduğunuzu söylemişsiniz. Böyle bir evlilik yapmayı düşünmüşsünüz. Yani güzelliğiniz çok olsa 15-20 yıl kalır. Yani 40 yaşında güzellik kalmaz sizde. Biz 15-20 yıl kullanabileceğimiz bir şey için satın almayız, kiralarız demiş. İki, böyle zengin bir kişinin gönlüne girip başarılı olmaktansa kendi beyninizle bir yerlere gelmek, kendi gücünüzle başarılı olmak biliniz ki daha kolaydır, daha yücedir demiş.